Merhaba beybiler. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Zeytin salatası. Yani o kadar sıcaklarda hiçbir şey yapasım yok ki. Zeytin salatasına fitim şu anda ya. Serin serin. Yanına da efendim soğuk bir çay olur. Bir şeyler. Böyle düşünüyorum yani. Sizin sıcaklarlarınız nasıl bu arada? Antalya cayırlı cuyurlu yanıyor kızlar. Bayağı çatır çatır hem de. Gerçekten ilk kez deneyeceğim. Hep beraber görelim bakalım. Şöyle önden bir zeytinyağımızı koyuyoruz. Belki de alternatif olur. Kim bilir değil mi? Şöyle evde bulunan peynir çeşitlerinden. İnternette tulum koymuşlar. Ben de yaprak tulumla loru karıştırdım. Zeytinimizi de ekleyelim. Ben minikli minikli doğradım. Sarımsağımızı da ekleyelim. Kız çok değişik şeyler yapıyorlar ha. Buyurun efendim. Maydanoz ince kıyım olacakmış. Bu da tamam. Ben şöyle üç beşte ceviz istiyorum. Ceviz benden. Bu yoktu. İçimden geldi. Bu yoktu. Ceviz yakışır ya salatalara. Bilmiyorum ya da ben öyle düşünüyorum. Limon demiş. Limonu önce rendelemiş. Bu arada bu moda. Önce rendeliyorlar, ondan sonra da suyunu sıkıyorlar. Böyle rendeledi. Şey, evet rendeledim yani, niye bu kadar tedirgin oldum ki? Ardından da şöyle ikiye bölelim. Yarım limon demiş. Şöyle. Hadi hayırlısı bakalım nasıl oldu. İnanın hiçbir fikrim yok. Hayatımda zeytini kahvaltı dışında yemişliğim yok çünkü yani. Şöyle biraz bir karıştıralım. Görüntü hiç fena değil bu arada. Birazcık da balımızdan ekliyoruz. Hem pratik hem soğuk yani, en azından soğuk olması daha büyük avantaj benim için. Oha. Oğlum böyle tatlar var da niye haber vermiyorsunuz ya? Çok güzel oldu. Kesin deneyin. Bir zeytinden alınabilecek en yüksek performans. Gerçekten müthiş oldu. Afiyet olsun.